Şimdi bugün çok önemli konular konuşacağız biliyorsunuz. Sohbet videolarımız önemli.
<laughs> İnşallah konsantre olabilirim önemli konulara. Sevmiyorum zaten, buraya bakarak da konuşamıyorum her zaman.
Biz gözlükler olarak buluştuk.
Şehla değilim, şaşı değilim. Konsantrasyon <laughs> problemim var. Arada ciddiyet lazımsa gözlüğümüz de var.
Konuşabilirsiniz.
Bakalım.
Şu an öğretmen kostümünüzü de giydiğinize göre. Evet değerli izleyenler, bir Öğretmenler Odası programına daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle gözlüklüler olarak Öğretmenler Odası'nda birkaç kelam edeceğiz. Sümeyye Hocam bugün konuğumuz. Bugün Alperen yok, Sümeyye Hocam var. Bütün hocaları ben tek tek alacağım böyle bir ifadesini tabiri caizse.
<laughs>
Odaya çekip çekip hocam ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz falan. Sonuçta yani ben de burada bir denetçi vazifesi. Birilerini...
Yani dedikodunun döndüğü bir oda hocam. Yani biraz artık Alperen Hoca yoksa o zaman diğer hocalar hakkında dedikodular yapabiliriz.
Tabii hocam. Diğer hocalarla da aynen şey yapacağız. Evet, geçen bölümde arkadaşlar biliyorsunuz bahsetmiştik. USTech Academy ne yapar ne eder. Şimdi Sümeyye Hocam Aztek'in kurucusu aynı zamanda. Onunla çok özel bir program olacağını düşünüyorum. Bize birazcık hem Aztek'ten bahsedecek. Geçen yaptığımız programdan yine Alperen'le yaptığımız gibi ondan bahsedeceğiz. Önümüzde birkaç programımız daha var. Hemen kısaca onlardan bahsedeceğiz. Sümeyye Hocam zaten bir eğitimci. Çocukların halinden, dilinden gayet iyi anlıyor. Onu biz canlı yayına bağladığımızda böyle bizim enerjimiz de artıyor. Çocukların enerjisi de artıyor.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Bakalım sizin de...
En sevdikleri ders benim ders biliyorsunuz.
Evet hocam biliyor.
Ne kadar hangi hoca girerse girsin en sevdikleri ders benim ders.
Kesinlikle hocam. Yani o konuda
Bu hep böyle olmuştur hocam. Bütün hocalar bilir. 18 senedir kızsam da bağırsam da hep biliyorsun mottomuz neydi? Unutmayın ki bana hiçbir şey olmaz. Her zaman bütün çocuklar en çok bu dersi severiz derler.
evet hocam. USTech nedir? Aztek'le ilgili bize kısa bir bilgi verin. Neler yaptınız? Ve bu en son kursu birazdan soracağım şimdi. Evet. USTech nedir?
USTech nedir? Aslında bir hayalin gerçekleşmesidir diyebiliriz. Yani ben Amerika'da yaşıyorum şu anda. Dünyanın en büyük şirketi olan Amazon'da çalışıyorum. Amazon'un IT teaminde çalışıyorum. USTech yazılım teami var yani hem donanım hem software hem hardware takımı var.
Hı hı.
O takımda çalışıyorum. Amerika'ya gelince, daha doğrusu yazılım kurslarına başlayınca bende değişik bir ufuk oluştu. Çünkü bundan önceki zamanlarda Türkiye'de çalıştığım sıralarda, isim vermeyeyim, bir özel üniversiteden STEM dersleri aldım.
Hı hı.
STEM yani Science, Technology, Engineer, Maths dersleri aldım. Bu Amerika'da bir...
Hocam siz böyle şeylerle kendinizi yormayın. Ben şak diye koyarım ekrana onu böyle.
Tamam.
Neyse uzaltılmış, kısaltılmışı.
<laughs> Tamam. O dersler şöyle bir ufuk açtı bende. Yani bu dersler, bu Amerika'nın bir kuramı. Çocuklara, yani öğrencilere öğretim. Tabii ben böyle 40 yaşında 50 yaşındakilere bile çocuklar dediğim için benim için hep çocuklar yani çocuklara.
Hep çocuk hocam. Çocuklar yani. Öğrenci en nihayetinde. Öğrencinin yaşam hakkı yoktur.
Öğrenci olunca çocuk hocam. Aynen öyle. Öğrencilere öğretirken bu Amerika'nın kuramından yola çıktık. Çünkü onların söylediği şey şu: hayatımızda bu kadar fen varsa, bu kadar teknoloji varsa, bu kadar mühendislik varsa biz bunun bir parçası olmalıyız.
Ve eğitime bunu eklemeliyiz. Bunu eklediğimiz zaman sıkıştırılmış programlar yaptılar insanlar pandemiyle birlikte. Bunlara bootcamp diyoruz. Kısa üniversiteler, küçük üniversiteler.
Hı hı.
Elon Musk bu konuda herkesin ufkunu açtı. Çünkü dedi ki bir yere kendinizi 6 ay kapatın, bir konuya odaklanın. O konuya odaklandığınız zaman bir anda onun uzmanı olacaksınız. Gerçekten böyle. Yani ben gibi dünya üzerinde birçok insan 6 aylık sıkıştırılmış programlarla kariyer değişikliği yapmaya başladılar. Bunlar da yazılım dünyasında yeni bir devrim oluşturdu. Yani müthiş bir etkileşim oluşturdu. Çünkü bir anda insanlar bir alandan farklı alanlara girdiler. USTech de böyle bir fikirle doğdu. Yani insanların kısa sürede çok hızlı bir biçimde meslek edinmeleri için özellikle geleceğin programı olan cryptocurrency, dijital para, sadece para değil, sağlık alanında kullanılabilir. O kadar çok alan var ki oylama alanında kullanılabilir. Her alanda ne kadar çok güven istiyorsak, security istiyorsak kullanabileceğimiz bir teknoloji, blockchain teknolojisi.
Ki bu başka bir videonun konusu çünkü blockchain developer eğitimini detaylarını vermeyin.
Bununla başlamak.
USTech blockchain developer eğitimi verdi bundan önce, öyle değil mi?
Aynen. Evet, bu eğitimi bitirdik. Sonra daha güzel bir projemiz ortaya çıktı. Dedik ki biz 60 yaşındakilere, 40 yaşındakilere çocuklar demesin Sümeyye Hoca, gerçek çocuklarla buluşsun.
Gerçek çocuklara çocuklar diyelim.
Bu sefer gerçek çocuklarla buluştuk. Yani 12-18 yaşını aldık. Açıkçası benim bir beklentim vardı çocuklardan. Çünkü bundan önce Robert Koleji ile falan ortak birkaç çalışma yapmıştık biz. Orada çocukların devasa robotlar yaptığını gördüm Türkiye'de ve bu Türkiye'deki birçok çocuk Amerika'daki elemelere katılıyorlar. Ve o yaptıkları robotlar Amazon'da şu an bizim halihazırda kullandığımız robotlar. Çok dehşet robotlar. Hem yazılım hem de donanım kısmını halledebiliyorlar. O yüzden çocuklardan beklentim vardı ama bu kadar değil. Yani çocuklar gerçekten beni çok şaşırttılar bu Summer Camp'te. Summer Camp'te çocuklarla HTML, CSS ve kendi web sitelerini yazma üzerine bir kurs kurduk. 2 aylık bir programda işte sizin öğretmen olduğunuz, benim liderlik derslerini verdiğim, Mevlüt Hocam'ın ve Alperen Hocam'ın da farklı dersleri verdiği müthiş bir 2 ay geçirdik. Ve tabiri caizse hepimizin ağzı açık kaldı. Öyle değil mi hocam? Yani bu çocuklar nasıl bunu yaptılar diye.
Aynen öyle. Biz bunu geçen derste konuştuk zaten. Hatta Alperen orada şey dedi. Sümeyye hocamın fikriydi bu ve dedi gerçekten amacına ulaştı ve çok güzel oldu dedi. Bugün bir veliyle konuştum. Yeni iki tane eğitimimiz var şimdi, ondan da bahsedeceğiz birazdan ama onlarla alakalı bir veliyle görüştüğümde ya bu Summer Camp'ten bizim haberimiz olmadı. Keşke olsaydı, en azından yazılıma girişle alakalı bir yazı verimli geçirirdi falan gibi bir feedback aldım. Bu altyapıyla birlikte hani bu rüzgardan faydalanarak aslında USTeen projesi bence bir sonraki batchlerde daha iyi ve daha verimli geçecek diye düşünüyorum.
Bundan sonraki projelerde tabii artık biliyorsunuz benim bir hayalim okul açmak. Yani bu yazılım okulunu tamamen ilkokul 1'den 12'ye kadar entegre edip değişik bir gerçek bir okul oluşturmak.
Ya hocam bir dakika ya, hayır, ben sizi şu an ben sizi sıkıştırmam gerekiyor. Siz sıkıştırıyorsunuz. Benim hayalim falan şırak şırak kırbaçları vuruyorsunuz hocam.
Yani
Hocam böyle şey yapıyorum, fışt diye fışt diye böyle sağdan soldan bir şeyler.
ha biz de sizin hayalinizin peşinde ziyan zebil olacağız orada. Hocam durun yeter, koşmayın bu kadar falan diye.
<laughs> Yani şöyle hocam, Amerika'da gerçekleştirdiğimiz iki projenin, USTeen'i de sayarsak 3 projenin tamamına ulaştı. Bir minnacık reklam alacağız hocam, küçücük yani onu da koyarsak.
Evet, alalım.
Bir tanesi Aralık dergisi biliyorsunuz.
Dur.
O da benim hayalimde, o bir edebiyat dergisi.
Evet. Aralık dergisinin YouTube kanalını da şuraya bir yere koyacağım yukarı. Oradan da şuraya.
Şuraya herkes takip etsin.
Aynen.
Oraya bir yere koyarsınız. Bir tanesi USTech, yani bu Blockchain Developer kursumuz. Diğeri de USTeen. Zaten USTeen yoluna yeni başladığımız bir proje. Siz de biliyorsunuz çok uzun soluklu bir proje.
Evet.
Yaz okulunu bitirdikten sonra bu çocuklar bizde ufuk açınca, ilham oluşturunca dedik ya bunları böyle yarı yolda bırakmayalım yani. Bunlarla yolumuza devam edelim. Hani şunu söylüyoruz. Genelde ben öğrencilerime şunu söylüyorum. Bu arada 17 sene önceden hala görüştüğüm öğrencilerim var. Mesela Esra, adını söyleyeyim de ilk göz ağrım.
Evet.
Çok seviyorum onu. Onun gibi bir öğrenci bizim öğrencimiz olunca hayat boyu öğrencimiz oluyor. Düşünün o benim 17 sene önceki öğrencim. Şu anki bizim Summer Camp'teki öğrencilerimizle de 17 sene önce siz video çekmeye devam edersiniz hocam.
Evet hocam.
17 sene sonra hadi anlat evladım, hadi anlat yavrucuğum diye.
Biz şimdi öğretmenler odasına anlat bakalım evladım 17 yıl ne yapıyorduk falan filan diye. Ama biz zaten şimdi yavaş yavaş öğrenci de alacağız buraya. Bir sonraki videomuzun konusu da bir öğrencimizi burada konuk ederek onu birazcık konuşacağız.
Bunlar tarihe notlar olarak düşecekler. Çünkü bizim böyle şansımız olmadı. Yani ben kendimi değerlendiriyorum. 12 yaşında ağzı açık, bazen saatlerce televizyona ağzını açan, bazen saatlerce sokakta ip atlayan bir çocuktum. Ama bu çocukların dünyası bizden çok farklı.
Ya hocam şimdi şöyle biz geçen Alperen'le çektiğimiz videoda da şöyle bir şey konuştuk. İşte biz 15 yaşındayken 12 yaşındayken Atari vardı falan, ip atlıyorduk, bilye vardı falan diye. Biz de burada şimdi kendimizi sürekli ezikliyoruz bu programda. Ben şimdi burada müdahale etmek istiyorum.
Yok.
Tamam, biz de belki topun peşinden koştuk ama yani biz de kendi içimizde karizması olan çocuklardık.
Evet, buyurun.
En nihayetinde biz de <laughs> bir noktaya geldik. Burada kendimizin de hakkını yemeyelim.
Yok, kesinlikle eziklemeyeceğim hocam. Şunu ifade edeceğim. Güzel bir noktaya parmak bastık. Bunu veli toplantısında da söylemiştim zaten. Biz bu çocuklar için bir geçiş nesliyiz. Çünkü işte Atari'yi birazcık gördük. Ben hatırlıyorum. Babam bilgisayar almıştı ilkokul 5'e giderken. Herhalde Türkiye'de ilk bilgisayar alınan çocuklardan bir tanesiyim. DOS'a girerdik. DOS'ta bir kurt böyle kemirme oyunu vardı. İşte kırt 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 kemiriyordu.
Evet.
%75'ini kemirince kazanıyordun oyunu falan.
Wolfie.
Yani Wolf Eat, evet. Mesela o oyunu oynadık. Biz tam böyle bir geçiş jenerasyonuyuz. Çocuklara şimdi Z kuşağı diyorlar ama ben bu çocukların Z kuşağı olduğunu düşünmüyorum. Z'nin bir ilerlemiş aşaması olduğunu düşünüyorum. Çünkü Z kuşağını bahsederken şöyle diyorlar. Hani işte sanki sorumsuz, sanki böyle birazcık tamamen bilgisayara kilitlenmiş, sadece oyun bilen ama bizim elimizdeki çocuklar Z kuşağından farklı. Alfa mı diyelim bunlara? Hani böyle iyi kurtlara alfa diyorlar.
Evet, alfa olabilir.
Yani ve nerede açıp nerede kapayacağını biliyorlar.
Alfaya geçtiler çünkü.
Siz dikkat ederseniz hepsiyle birebir temas kurduk.
Neyin ne kadar yapılması gerektiğini biliyorlar. Bir şeyi aşırı gidiyorsalar da tercih olarak aşırı gidiyorlar. Ben bunu yapmak istiyorum ya da ben bunu yapmak istemiyorum diyorlar.
Hı hı.
Ve bizim romantik, biraz teknolojik X kuşağımız, Y kuşağımız, Z'yi atlıyorum çünkü bu çocuklar kesinlikle Z değil. Bunlar çok karar verebilen, duygusal yeterlilikleri olan, dur demesini bilen bir kuşak. Onlarla bir geçiş kombini oluşturduk. Yani Summer Camp'in en güzel yönü, biz onlarla oturduk oyun oynadık mesela.
Evet.
Yani işte Discord'a girdik onlarla birlikte. Discord'da bir community oluşturduk. Yani ben onlarla çok güzel bir bağ kurduğumuza inanıyorum ve bizim neslin de onlarla bağ kurması gerektiğine inanıyorum. Çünkü şunu yapamayacağız biz. Çocuklarımızla iletişimi kesersek ilerleyemeyeceğiz. Biz bu iletişimin bir parçası olmalıyız. O yüzden USTeen projesi çok çılgın bir proje. Düşünsenize 12 yaşında GitHub'ı olan bir insanın 10 sene sonraki hayatını.
Evet.
Yani biz bu GitHub'la işte 30'lu 40'lı yaşlarda tanıştık. Biz yazılımla 30'lu 40'lı yaşlarda tanıştık. Buna rağmen işte Amerika'nın en iyi şirketinde çalışıyorum. Alperen Hocam Almanya'da çalışıyor. Mevlüt Hocam İtalya'da çalışıyor. Çok geç tanışmamıza rağmen adapte olabildik. Bu çocuklara biz 10 senemizi verdiğimiz zaman müthiş yerlere gelecekler. Dikkat ederseniz bazılarına sorunca şey demişlerdi: kendi business'ımı kuracağım.
Kesinlikle hocam.
Yani geleceğin Apple'ları, geleceğin Amazon'ları bu çocuklardan çıkacak. O yüzden biz de onların bir parçası olmak, parmakla da olsa onlara dokunmak şansına eriştiğimiz için çok mutluyuz. Ben gurur duyuyorum çocuklarım.
Kesinlikle hocam. Çok iyi özetlediniz. Hatta hiç kesmek istemedim yani sonuna kadar.
<laughs>
<laughs> Muhtemelen editlerken de çok kesmeyeceğim gibi gözüküyor. Tek nefeste böyle çok güzel anlattınız. Hani kısaca toparlamak gerekirse şimdi biz az önce de söylediğim gibi bu aldığımız rüzgarı, çocuklardan aldığımız enerjiyle birlikte bir noktada iki tane daha kurs vermeyi planlıyoruz. Bu kurslardan bir tanesi siber güvenlik, bir tanesi de game development. Bunu nasıl ortaya çıktı kurs süresince? Bir de sizden dinleyelim bunu.
Özellikle zaten sürekli makaleler okuyoruz. Yani bir de platformlar var. Bu platformlarda geleceğin meslekleri yayınlanıyor ve bu meslekler arasında zaten her zaman ilk 5'te ya da ilk 10'da yazılımlar çok göze batıyor. Özellikle cyber security pandemi döneminde tabii ki bütün insanların eve girmesiyle tap yaptı.
Tap yaptı.
Çünkü nasıl biz boş durmuyorsak, işte alışveriş yapıyorsak, internet üzerinden bir şeyler yapıyorsak hackerlar da boş durmuyorlar. Onlar da bir takım yerleri hackliyorlar, bir takım yerlere sızmaya çalışıyorlar, girmeye çalışıyorlar.
<laughs> Millet eve kapandıkça hacker oldu. Hacker olmayanlar da hacker oldular.
Aynen öyle. Aynen öyle. Çünkü çağ çok çılgın bir çağ, bilgi çağı. Yani oturun YouTube'da 30 dakika bir şey izleyin, bir şifreyi kırabiliyorsunuz. Yani bu kadar çılgın bir çağ. Bu yüzden cyber security'nin dünyada ileri düzeyde 2023 yılında zaten hani ilk 5 meslekten birisi olacak. İşte yüzdelerini inceledik, analizlerini yaptık ve cyber security'nin ne kadar önemli olduğu kanaatine vardık. Ve Game Developer'ı da karar verirken harcanan miktarlara baktık. Çok ciddi paraların Game Developer'a aktığı ve bu dünyanın Her geçen gün geliştiğini gördük. Çocuklara genelde böyle sorunca hangi mesleği istiyorsun diye, hocam iyi para kazanayım diye hemen şey diyorlar. Başta ilk bu cümleyi kuruyorlar.
İlk cevap bu oluyor. Fakat bir de burada şöyle bir şey var hocam.
İlk cevap bu.
Biz tabii ki bunu gelişmelere göre analiz ettik. Evet, yani cyber security ve işte game development gerçekten işte gelecek vadeden, belki gelecekte daha da önem arz edecek. Oyun sektörünün maddi olarak çok genişlemeye başladığı bu dönemde. Bir de biz bu soruyu çocuklara sorduk. Çocuklara sorunca zaten çünkü çocukların da bir şey istemesi gerekiyor.
Aynen öyle.
Yani sadece bunu bizim istememiz. Çocuklar game development'ta iyi para var ha, siz bu işe girin demektense çocuklar game development yapmak ister misiniz diye sorduğumuzda evet ya çok eğlenceli, ben bunu istiyorum cümlesi bizim için çok önemli. Çünkü bir insan parasından ziyade istediği şeyi yapmalı. Kendini huzurlu hissettiği, keyif aldığı şeyleri yaparsa ondan daha kaliteli işler çıkıyor. Biraz da çocuklara sorduk ve çocukların bu cevabının bizimkiyle örtüşmesi bizi aslında bu yola soktu diyebiliriz.
Zaten yaz kampında zorlanmamamızın temel nedeni buydu. Gelen herkes kendi isteğiyle geldi, kendi isteğiyle bir şeyler yaptı. Hiç devamsızlık olmadı. Zaten dikkatinizi çekmiştir hocam.
Evet.
Normalde biliyorsunuz ben aynen uzun yıllar ben okul idareciliği yaptım.
Nasıl başladıysa öyle bitti. Çok bootcamp'lerde görülmeyecek bir şey.
Okul idareciliğinde hep dikkati çeken şey çocuklar devamsızlık hakkını sonuna kadar kullanırlar. Yani gelmeme şansı varsa ben kendimden hatırlıyorum. Mesela üniversitede imza alınmayan, devam olmayan derslere hiç gitmedim. Yani bir ay gitmediğim ders oldu, 2 ay gitmediğim ders oldu. Onun gibi her zaman devamsızlık hakkını kullanırlardı ama bu çocukların hiçbirisi devamsızlık hakkını kullanmadı. Çünkü bir insana zorla bir şey yaptıramazsın. Yani bir bardak suyu bile mutfaktan getirttiremiyoruz çocuklara. Hepimiz anne babayız yani.
Aynen öyle.
Ama kendi istedikleri için mucizelere tanık olduk. Yani HTML'in ufacık bir parçasını gösteriyoruz. Akşam araştırıyor, hop başka bir şeyini çıkartıyor. İşte CSS'i minnacık konuya yeni giriş yapıyoruz. Ertesi gün bir bakıyoruz hop level 2'ye geçmiş bile çoktan. Yani çocuklar bizde çok ciddi bir ufuk açtılar. Kendi istedikleri bir şeyle uğraştıkları için. Tabii ki yazılım çocuklara çok uygun bir şey. Çünkü salt bilgisayarın başında oturmak artık onları tatmin etmiyor. Hani bir şeyi sadece tüketeni olmak onlarda ister istemez bir sıkıntı oluşturuyordu. Ve bizim temas kurduğumuz çocuklar, bu işi seven çocuklar artık üreteni de olmak istiyordu. Biz onlar için bir başlangıç yaptık, bir hızlandırıcılık, bir yol göstericilik, bir abilik, ablalık yaptık diyebiliriz yani.
Evet, yani Summer Camp ile alakalı videomuzu da kanalımızdan da bulabilirsiniz. Ben yine buralara bir yere koyacağım. İzleyebilirsiniz. Mezuniyet törenimiz ve çocukların yaptığı projelerle alakalı. Zaten bir önceki videoda da göstermiş koymuştum. Buradan da tekrar videosunu izleyebilirsiniz. Vallahi çok güzel oldu.
LinkedIn'de açtık hocam, onu da söyleyelim. Yani LinkedIn biliyorsunuz iş dünyasının, yazılım dünyasının en önemli programlarından bir tanesi.
Evet.
İstatistiklere bakarsanız milyonlarca insanın katıldığı bir platform. Çok fazla CEO'nun, işte çok fazla HR'ın bulunduğu, iş ilanlarının milyonlarca aktığı her gün bir platform ve bizim öğrencilerimizin 12 yaşından işte 18 yaşına kadar olan bütün öğrencilerimizin hepsinin LinkedIn hesapları var.
LinkedIn hesabı var. Çok iyi.
Hepsi artık istedikleri insanlarla yazışabiliyorlar oradan yani.
Kesinlikle çok çok yerinde ve güzel bir karardı. Çocuklara LinkedIn hesabı açmak, GitHub hesabı açmak, projelerini oraya yükleyip Vercel'le deploy etmeleri, bunu öğrenmiş olmaları. Yani biz çocuklara post class verdik.
VS Code kullanıyorlar ya, ben ilk VS Code'u açtığım zaman herhalde bir ay onunla bir şey yüklemek için uğraştım.
Evet.
Yani GitHub'a entegre etmeyi bırakın bir kenara. Yani VS Code'un Python'ı orada kullanacağım.
Evet.
Ben oraya Python'ı eklemeye çalışacağım. Yani o nerede, bu nerede? Çocuklar bunu bir günde başardı.
Bir günde başardılar.
Artı GitHub'larını entegre ettiler VS Code'a. Yani yaptıkları her şeyi ömürleri boyunca işte bir yazılımcının defteri gibi her şeyi görebilecek şekilde GitHub'ları artık hazır.
Artık hazır. Aynen öyle. Vallahi hocam elinize sağlık, aklınıza sağlık diyelim. Programı burada kapatalım. Fazla uzatmayalım.
Estağfurullah.
Bu kısa bilgiler için sizi önümüzdeki zamanlarda tekrar konuk alacağız. USTech'in projeleri sadece bunlarla.
Alperen Hoca 10.000 kelime konuştuysa ben 20.000 konuşmalıyım hocam.
Hocam siz 20 bini geçtiniz, o yüzden şey yapmak zorundayız.
20.000 bittiyse kapatabiliriz.
Ben biraz da kırpacağım. 18 bin, 15 bin falan civarı şey yaparım.
Tamam, 18'de anlaşalım hocam.
Ama burayı koyacağım yani 20 bini geçtiğiniz kısmını şey yapacağım, koyacağım.
18'inde anlaşalım. <laughs>
O yüzden çok da fazla uzatmayalım. Gelecekte de diğer projelerle alakalı. Çünkü daha birçok projemiz var. Onlardan da bahsetmek isteriz.
Hı hı.
Burada hani bir yüzeysel sizin de hislerinizi almak açısından sizi de USTech ailesi hem tanımış oldu böylece, izlemiş oldu. Herkese çok teşekkür ederiz ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Teşekkür ederim beni konuk aldığınız için.
Ne demek hocam, her zaman.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.